Mehmet, ne haber kardeşim? Birine benzettim, kusura bakma. Evet. Selamünaleyküm cümleden. Saygıdeğer dünya ünlüsü olarak saygıdeğer Dünya Haber dil sürçmesi oldu, kusuruma bakmayın. Şu anda Fatih ilçesine gidiyoruz. Saraçhane'ye gidiyoruz. Coşkulu bir kalabalıkla 15 Temmuz mitingine gidiyoruz. Gördüğünüz gibi binlerce, hatta dört binlerce, beş binlerce vatandaşla el ele gönül gönüle mitinge gidiyoruz. Dünya ünlüsü olarak tabii ben. Evet. Gördüğünüz gibi elhamdülillah, Allah'a çok şükür her yerdeyim. Her yer, her programlara katılıyorum. Davet geliyor çünkü. Bunu da Dünya Haber özel olarak çekmemi istedi. Çünkü onlara göndereceğim. Akşam üzerine doğru göndereceğim. Onlar kendi profillerinde yayınlayacaklar. YouTube'daki kendi kanallarında. Bir coşkulu bir kalabalık halinde gidiyoruz. Ara ara video çekmeye devam edeceğim. Toplu göndereceğim için Dünya Haber'e. Hepinize şimdilik iyi seyirler diliyorum. Şurada yine bir çekim yapayım ben. Milyonların gururu olduk. Milyonların umudu olduk. Allah sizlerden razı olsun. Çok iyi mesajlar alıyorum, iyi yorumlar alıyorum. Avrupa'nın her büyük şehrinden, her büyük kentinden. Ben hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Gönülden destek veren dostlarıma, büyüklerime, genç kardeşlerime, genç hanım kardeşlerime, hepinizden Allah sayısız razı olsun. Ben şimdi bunu kapatayım. İlerleyen dakikalarda yine buralardayım. Haydi bakalım.